Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Arzum marka saç kurutma makinesi parçalıyoruz. Buyurun videoya geçelim. Şimdi gelelim bu parçalama sebebine. Başta biz ne yazdık? Saç kurutma makinesi parçalıyoruz yazdık. Ancak tabi durup dururken sağlam bir makineyi parçalamıyoruz. Neyi parçalıyoruz? Bu elimde görmüş olduğunuz makine arkadaşlar birkaç gün önce şöyle bir şey yaptı. Yine saçlarımızı kuruturken bir anda pat diye bir hata verdi ve buradan bir parçası koptu. Hangi parça kopmuş? Bakalım. Şurayı açtığımız zaman göreceğiz. Şöyle içinde görünüyor, plastik bir parça var. Fan galiba. O koptu arkadaşlar. Şöyle şunu çıkaralım şimdi. Şöyle tozlu bir parçası var. Bunu uzaklaştıralım. Şöyle kapağı iş görür mü? Neyse. Şuradan bir açmaya çalışalım. Bir vida. Allah, bir yerime bir şey olmadı. İkinci vidayı çıkardık. Şimdi buranın bir işlevi var mı? Şu an için yok. Neyse kapatalım. Sonra yine geliriz. Şu kablo bize bağ olacak biraz. Neyse onu da hallederiz. Burası niye dönüyor? Burası çıkan bir şey mi? Evet. Direkt çıktı arkadaşlar. Şu uç da bir işe yaramıyor. Şunu ayıralım. İçine baktığımızda içinden ta arkası görünüyor. Şimdi şuradan açalım. Langır lungur ses geliyor ama bir şey çıkmadı. Oh, bu biraz parçalatacak kendini ama. Ya aslında şu ne fanı ya şurada. Bunun yerine otursak çalışmaz mı acaba tekrar? Bence çalışır ya. Bunu parçalamasak mı biz? Sadece bir tane plastik çıkmış yani. Bence bir şey yok. Neyse. Biz devam edelim. Ayırmaya çalışalım. Bir vida daha çıktı. Allah Allah. Birini çıkardık, öteki çıkmıyor ya. Vay arkadaş. Ucundan şeyler geliyor, metaller. Şunu biraz şöyle mi yapsak?
Şunun ucuna bir bakın ya. Gösterebiliyor muyum kamerada? Bir dakika. Şunun ucuna bakın ya. Şuradan netlesin de. Şöyle. Neler oldu ama? Sanıyorum çıktı, evet. Çıkardık. Lanet ikinci vidayı. Evet, şimdi çıkarabilir miyiz artık? İki tane vidasını söktük. Evet, yine bir şeyler tutuyor gibi bunu. Görünürde bir şey var mı ya? Şurada vidalar var mıdır? Şurada vidalar var mıdır? Oh, şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şu fanlar çıkıyor mu ya buradan? Tamam. Allah Allah, bunun başka neresinde vida var ya? Tamam, buradan çıkardık, ayırdık. Devamı. Hadi be ya, açıl. Bunları birlikte tutan şey ne acaba? Hadi bakalım, şenlik var içeride. Çıkan sese bak. Ha, şu içindeki şey kırılmış. Tamam, fan kırılmış ya. Ama onu alsak bilemedim ya. Ha, şurada da bir şey var. Bu karşıyı mı tutuyor acaba? Parçalayalım. Bir de şuradan yapalım. Bunu buradan. Ama burasıyla ne alaka ki ya? Acaba çıt çıtlı mı bunlar? Öyle bir şey mi? Neyse, bakıyoruz. Devam. Şu laf olsun diye çıkarıyorum. Bu kablo. Büyük ihtimal işime yaramayacak ama olsun. Allah Allah. Bunu ben nasıl ikiye ayırabilirim ya? Bu bütün bir parça. Yani şunu şöyle ne sokayım ki araya ya? Ne sokayım, ne sokayım? Ne sokayım? Şunu soksam. Hadi bakayım. Yavrum, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim ya. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bebeğim şurada. Oh. Ya gerçekten çöp mü olacaksın ya? Ya ben seni tamir ederim de. Ama şu fanı bulabilir miyiz bir daha? Ondan da endişeliyim. Ya da bunu sadece mesela şu an ısıtma fonksiyonu mu gitti yani, ya da soğutma. Sadece bir tane fonksiyon kaldı acaba? O da belirsiz. Şu kabloda dolanacak bir yerime. Hadi be kardeş, açıl ya. Hadi açıl ya. Vallahi bak, ben de biliyorum şu an bu tamir olacak bir şey. <laughs> Tamir olacak bir şey ama videoda da bu dakikaya kadar geldik yani. Hadi sen de uğraş biraz. Ha, olmayacağım dersen de üzgünüm. Şu kablo bile zaten çok kıstırılmış.
Evet, o zaman geçmiş olsun. Olay parçalama videosuna döndü. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok aslında, sağlam makine. Arzum'un bu arada makinesini gömmedim. Sağlammış makine. İçinde öyle abuk subuk gördüğüm bir şey yok. Hani öyle bir yıpranma falan bir şey yok. Parçalar gerçekten kaliteliymiş. Sadece benim sabrım yok. <laughs> O kadar. Şimdi şunu şöyle çevirsek, koparsak. Hadi yavrum kop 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 kop. Şöyle bir şey çıktı. Neymiş bu? Falan filan. Boş ver. Sonra şu lamba var. Ben bunun böyle aslında öyle bir lambası olduğunu hatırlamıyorum ya bunun. Aynen, bunun bir lambası yoktu. Şununla alakalı anlamadım. Gerçi ben lamba sanıyorum da Allah bilir bu devre gibi bir şeydir. O da olabilir yani. Sonuçta usta değiliz. Şöyle bunu da çevirelim. Çevirelim, çevirelim. Hadi, hadi zorlama, hadi kopacak seninle, hadi. Hadi yavrum videoyu uzatma, hadi. Hadi yavrum videoyu uzatma. Kop, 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 kop. Kop, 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 kop. Kop, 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 kop. Ben böyle yaptıkça bu arada markalar kötü düşünmesin yani. Bu iyi bir şey. Şu kadar zorlamam yani şunu parçalarken. Aslında bir yandan da markalar için iyi oluyor bu. Ama işte nereden bilecekler? Burada bir tane parçalama videosu deyip de yani bir ürünü parçalayamazsa bu makinenin sağlamlığından kaynaklıdır. Her türlü. Çevirmeye devam ediyoruz. Hadi kop be ya. Allah Allah, ne yapayım sana? Heh. Allah'a şükür şu kablodan kurtulduk ya. Bunun içinde ne var? Hiçbir şey yok. Şöyle çıkçıklar var arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Kablodan kurtulduk. Neyse ki. Şu kabloyu da kaldıralım. Kablomuz gitti. Şimdi makinemiz kaldı. Ve şöyle şu arka kapağı da hallettik. Şunu çıkardık. Heh, hadi bakalım. Açınca göreceğim şimdi. Sen ne uğraştırıyorsun beni bu kadar. Hadi bakalım. Elimi şuradan soksam, şuradan soksam. Ne tutuyor seni işte? Ne tutuyor burada? Ne? Allah'ım şuna bak ya. Şu fan kırılmış. İçindeki. Sıcakta mı kırıldı artık? Ne olduysa. Şu fan şöyle mi? Yok, öyle değil. Şöyle mi? Şu fanlardan biri kırılmış arkadaşlar özetle. Şu fan kırıldığı için biz bir şey parçalandı sandık. Ama olsun. Sağlık olsun. En azından bu şekilde sizlere yeniden ulaşmış olduk videomuzla.
Arkadaş şu şekilde. Evet, Arzum marka saç kurutma makinemizin içi arkadaşlar. İyi bir yüzey. Şöyle tuttuğumuzda eğiliyor ama yine iyi bir yüzey. Plastik kalitesi iyi biraz. Çok iyi değil ama. Kalın plastik değil. Şu da öteki tarafı. Ve fan motoru. Sıcaklığı veren, soğuğu veren motorumuz da bu şekildeymiş. Bir parçası da buradan çıktı. Ama tabii bu dediğim gibi kırıldı ama kendi kendine kırıldı. Yine kullanıcı hatası değil. O konuda da tabii bir gönül koymadık değil markaya. Niye yani kırılıyor kendi kendine? İki vidamız daha çıktı. 8 vidayla halletmiş adamlar herhalde. Evet şimdi. Orada bir aksamlar bir şeyler var. Evet şöyle bir boruyu çıkardık. Bu boru işe yarar mı? Yaramaz. Yarayacak olan varsa yorum yazsın. Evet arkadaşlar şöyle bir mekanizma karşımızda. Bir yerinde elektrik falan varsa zaten ölmüştüm şu anda. Şunu da çıkardık şu plastiği. Ve elimizde bir adet motor var arkadaşlar. Şurada bir sürü saç kalmış. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Hadi göster. Şurada saçlar dolanmış şuraya. Herhalde bunlar yanıyordu. Bazen de yanık kokusu geliyordu. Şöyle çıkaralım biraz daha saç, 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 saç. Saçlar çıkardık. Evet. Saçlar var ama yine öyle yoğun da değil. Bu kadar yani, bitti. Evet arkadaşlar, içinden hepinizin bildiği klasik bir motor. Döndürme motoru. Ve şu şekilde ufak şeyler kaldı. Video kaç dakika olmuş? 12-13 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bir parçalama videosunun daha sonuna geldik. Şöyle kapanış manzaranızı değiştireyim. Evet, bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum da yapabilirsiniz dilediğiniz gibi. Bizden bu kadardı. Tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.